Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle böyle kızımın odasındaki camdayız ama hani söylemiştim, iki üç gün evde değildim arkadaşlar. Ve haliyle de e, <laughs> bunlara da bir baktım geldiğimde. Görüyorsunuz kuşların gazabına uğramışlar ya. Şunlar daha yeni yeni tutunmak üzereydi. Dedim hani söküp attıkları var mı? Ee, şimdilik görmedim hani söküp attıkları bir durum ama bir sukulent. Çoğunu yerinden oynatmışlar. Bakar mısınız? Baron Bolt. Bu da yerinden oynamış ve bir sürü tırnak iz-, şey, evet, tırnak izleri, gaga izleri arkadaşlar. Allah'tan bunları söküp atmamışlar ya vallahi. Ben de yokum, giderdi vallahi arkadaşlar aşağılara falan. Bunun yanındaki bakın bu daha köklenmedi bile ama ufak kökü çıkmış görüyorum. Evet evet olmuş arkadaşlar. Evet, ay çok sevindim. <laughs> Bir tane ufak bir kökü gelmiş. Ee, bunun yanındaki işte şu türümü de göremedim bir an. Allah dedim gitti mi acaba, attım aşağıya. Bunda kök yok. Bunları geri dikeceğim. Şunlar da hep böyle yakından göstereyim. Beraber sizlerle böyle yerlerine, e, geri dikelim. mister Richards Variegata gitmiş arkadaşlar. Ay şuradaymış. Allah'ım toprakla üzerlerini kapatmışlar. Ay vallahi üzüldüm arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar bana hediye gelen sukulentlerimdi. Ay yerinden çıkartıp attı sandım. Üzerine de sukulenti koymuş, hiç gözükmüyor, kıpkırmızı olan. Bunları yerlerine beraber dikelim. Ay bir an gerçekten üzüldüm. Dedim nereye gitti diye. Ay çok şükür yerindeymiş. Bunlar hep toprak olmuş. Şunları biraz gagalamışlar. Şimdi şey yapacağım zaten. Ee, bunları tekrar şey yatak odasına geri götüreceğim arkadaşlar. Size oradan da gösteririm tekrardan. Çünkü İstanbul'da böyle bir, e, on gün falan, bir hafta kadar böyle yağmur falan göstermiyor. Zaten susayanlar da var. Böyle idare ederler diye düşünüyorum. Öyle yağmur yağsa da sorun olmaz. Ay çok sevindim vallahi, bir anda gitti sandım. Şimdi şunları beraber sizlerle böyle yerine bir düzelttirelim. Önce bu Baron Bold'u bir dikelim tekrardan yerine. Şöyle bir baktım. Yeni kök var mı diye. Gözükmüyor ama sanki başlamak üzere. Şöyle bir açalım tekrardan yuvasını. Ay, inanın bir anda korktum yani. Gitti mi o diye. Şöyle bir toprakla hemen kapatayım arkadaşlar.
Bazılarını yine burada bırakacağım. Ama e, diğer yerlerine götüreceğim diğerlerini yani. Bunlar burada dursunlar. Biraz çöp şişle takviye etmem gerekiyor. Bakın hep böyle gaga ayak izlerini görüyorum zaten. Şu berkeley. Şunları da şöyle bir bakalım. Tamam, burası tamam arkadaşlar. Şimdi şurada bayağı güzel hasar bırakmış yani. Hep toprakları dökmüş. İşte bir gün bir gün eller, üzerlerinden ellerimizi çekince geldikleri hal böyle oluyor vallahi. Şimdi bu saksımı aldım. Yani bu saksıların olduğu. Gördüğünüz gibi bakın çok güzel. Bu Remember Me diye geçiyor. Çok güzel kökler yapmış biliyorsunuz bunlar. İthal türler hani arkadaşlar. Çin'den ithal geliyormuş. Şöyle gerice hemen köklerini geri koyalım. Şöyle. Tam da güzel tutunmuşlar yani. Yerlerinden çıkartabildiklerinin hepsini çıkarmışlar. Şunlara dokunmamışlar. Yürümüş üzerinde biraz. Bu şekilde. Böyle tamam. Burada da P H Garden yerinden çıkarmışlar. Gördüğünüz gibi. Şu kuru yaprağını bir alalım. Allah'tan söküp atmamışlar. Hemen görmüş olsaydım. Yani hani evde olduğumda kayıp olsaydı, Allah'tan olmamış. Hemen aşağı iner bakardım arkadaşlar şuraya yani. Ne olur ne olmaz. Belki oraya düşmüştür diye. Ama dediğim gibi iki gün evde olmayınca yani artık gitmiştir zaten düşmüş olsaydı. Ben şunu koyamadım. Şurada şimdi yerine diktim. Köklü olduğu için hani köklerine zarar vermeden yapamadım. O yüzden kapattım videoyu. Şunlar iyi, evet. Şuralarında kurumuş yapraklar var. Şöyle saksı şeyin içine geri atalım. Buradaki hep bir sürü taşlar arkadaşlar. İçine şunların dağınıklığına. Herhalde alıp götürmeye mi çalıştı? Ne yaptı anlamadım. Şimdilik şöyle iyiler, tamam. Başka bir şey yok. Yani buradan çıkartmamış. Bu e, kante çok güzel oldu maşallah. Ona bir şey yapmamışlar. Şuraya çubuk dikmiştim ya. Ne kadar güzel fosforlu böyle e, pembe pudralı. Yani çok çok güzelmiş arkadaşlar. Bunu kargo açtığımda hatırlarsınız belki. E, güneşsizlikten böyle göbek kısmı açılmıştı. Şimdi çok güzel olmuş. Ben bunları yine zaten burada bırakacağım. Burada devam etsinler yani.
Şurası çok talan olmuş. Ay şunu <laughs> öyle üzüldüm ki bir anda bunu göremeyince. Her yeri toprak, bakar mısınız? Ay vallahi üzüldüm arkadaşlar. Bunlar daha kendilerini yeni yeni toparlıyordu. Hatta aklımdaydı, bunlara bir su vereyim dedim. Bir ne durumdalar şöyle bir bakınayım derken bir baktım her yer dağılmış. Şu da çok güzel köklenmiş. Pink Lover. Raisy. Ay Raisy de çok güzel kökler yapmış ama yerinden çıktı yani. Kökler de kopmuş tabii ki. Şöyle alayım tekrardan. Şöyle. Hı. Ben buna bir sulama yapayım. Bakar, hepsinin kökleri uzamış artık. Bu da buraya alalım. Burada başka eksik yoktur umarım ya. Şöyle bir hepsini koyalım bakarım. Bunlara hemen bir çöp şiş takviyesi yapmak lazım. Bunda kökleri vardı. Kopmuş kökleri. İlkbahara canlanacaklar. Daha çok güzel olacaklar ama. Hı. Tamam, başka eksik yok burada, evet. Şurada mister Richards dediğim gibi şöyle bir üfleyeyim. Şöyle aldık. Bunlar daha böyle yeni yeni tutuluyorlardı. Şuraya bakar mısınız nasıl susamışlar. Neyse, kurtardık herhalde. Tamam. Böyle dursunlar şimdi arkadaşlar. Bunları biraz daha nemli bir toprağa geçireceğim. Çünkü köklenme başlamış. Köklenmeye devam ettirmesini teşvik edeceğim. Ee, şunlara da bir bakayım. Şunlar ne kadar güzel susuzluktan renk almış, görüyor musunuz? Şunun e, e, Winter Sunset Winter diyor arkadaşlar. Enfant olarak da geçiyor. Susuzluktan aldığı renkleri dama, şunları görüyorsunuz, çok güzel. Bu da Tornado. Bu da çok güzel, böyle ortadan pembeleşmiş. Bunlar renkleri hala çok güzel. Tabii bazıları susamış. Artık bakayım, şöyle bir bakayım, yeni kökler var mı? Şunda vardı zaten. Şuna bakalım. Evet arkadaşlar bakın. Sizler de görebiliyorsunuz. O pembelikler hep yeni kökler. Çok çabuk kökleniyorlar aslında. Hani böyle e, köksüz falan diye bazen endişeye kapıla, kapılabiliriz yani hani ama İlla ki kökleniyorlar arkadaşlar. Tabii mevsimden dolayı biraz geç olabiliyor ama oluyor yani. İyi kötü oluyor. Bu şekilde. Bunlar zaten hep köklenmişti. Şuna bakmak istiyorum aslında. Bakın bunda hala kök yok. Ama çok tatlı bir tür. Neyse bunu yerine geri koyalım. O da köklenir. Zaten sulama yapmıyorum. Şöyle. Birazcık daha idare etsinler. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de böyle yatak odasına götüreceğim. Bunlar yine burada kalacaklar. Zaten balkonda biraz böyle artık kapalı, iyice çok karanlık kalıyor. Burada en azından gün ışığından daha güzel faydalanırlar. Güneş görmeseler de daha bol aydınlıkta kalmış olurlar. Böyle. Şimdi diğerlerini de yerlerine götüreyim arkadaşlar. Evet, bunları böyle yine yerlerine geçirdim arkadaşlar. Zaten dediğim gibi yağmur yağsa da burada bırakacağım bir süre. E, su ihtiyacı hissedenler var. En azından yağmur suyuyla böyle biraz e, nasibini alsınlar istedim. Burada daha güzel renkleniyor. Daha güzel böyle hani aydınlıkta kalıyor aslında. Evet, gördüğünüz gibi bayağı susamışlar. Sadece şurada Opalina'da, şurada Pink Urla var arkadaşlar, görüyorsunuz. Gövdesi de hemen orada. Yaprak döktüğünü fark ettim. Şimdi hani kontrol ettim çünkü daha e, yeni kestim. Yaprak döküyordu. Gövdesi bence sağlam ama işte acaba çok mu e, nasıl diyeyim, ayazda aldı öyle mi döktü bilemiyorum. O yüzden dedim en iyisi ben keseyim, en azından gövdesinden eğer sağlamsa gövdesinden yavru verir. Eğer çürürse de en azından dedim tepe çeleğini kurtarmış olurum. O şekilde hemen kestim yani. Böyle durumlarda hiç e, ne derler, içimiz acımadan arkadaşlar kesmemizde fayda var. Elimizde de böyle çok azsa, nadirse hiç riske atmadan hemen kestim orayı da. Dediğim gibi sağlamsa gövdesinden de yavru verecek zaten. Bunları da böyle bıraktım yani her zamanki gibi. Bunları da güzelce böyle dizdim. Bunda böyle hafif hafif pembelikler görmeye ben başladım. Burada daha güzel, e, bakalım o pembeliklerini görecek miyim arkadaşlar? Bu şekilde şurada e, salmon var. O da böyle hafiften renklenmeye başlamış. Bu da Gloria. Bunun tepe çeliği alınacak. Alacağım yani. Çok güzel gül formunda bir tür aslında. Ama susamışlar. O yüzden buraya da dursunlar. Bu şekilde arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.